İyi günler değerli insanlar. Tarih 31 Aralık 2023 Pazar, saatlerimiz şu an 17. Güncel haberlere baktığımızda. Bahçeli'den yeni yıl mesajı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yeni yıl mesajısın dakika. Mardin'de terör operasyonu. Biri yeşil, biri gri kategoride olan 3 terörist etkisiz hale getirildi. Transfer haberleri Galatasaray'a dönecek mi? Zaniolo'da çarpıcı detay. Jorge Jesus Galatasaray'a transferde rakip oldu. Galatasaray haberleri taraftarı yeni yıl hediyesi. Angelino'nun yerine geliyor Fenerbahçe transfer haberleri. Milan'dan Flash Krunic hamlesi. İndirime gittiler transfer haberleri. Beşiktaş'a tecrübeli stoper. Sırbistan'dan geliyor transfer haberleri. Fenerbahçe'den İngiltere'ye çıkarma teklifi belli oldu transfer haberleri. Bomba iddia. Renato Sanches Galatasaray'a önerildi transfer haberleri. Fenerbahçeli Yıldız Avrupa kulüplerinin radarında. Beşiktaş'a ağır fatura. 2 milyon euro, Süper Kupa finali provasında İstiklal Marşı okunmuş. Transfer haberleri Fenerbahçe'de ayrılık rüzgarları. Menajerine kulüp bul denildi. Galatasaray transfer haberi. Cimbom'da Ziyech'le ipler koptu. Menajerine talimat verdi. Transfer haberleri, Fenerbahçe Milli Yıldız için düğmeye bastı. Galatasaray transfer haberi, Angelino'nun yerine iki aday. Fenerbahçe haberleri, İsmail Kartal'ın sabrını taşırdı. O isimle yollar ayrılıyor. Fenerbahçe'den Real Madrid'e bir bomba transfer daha. Beşiktaş'ta Bruno Genesio harekatı. Hüseyin Yücel, Fenerbahçe transfer haberleri, Kanarya'dan sol kanada Cezayir rüzgarı. Son dakika, 2023 yılına damga vurdular. İşte skora en çok katkı yapan Türk futbolcular transfer haberleri, Beşiktaş'tan Valentin Rosier'in yerine Youcef Atal hamlesi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'dan Süper Kupa açıklaması. Trabzonspor MKE Ankaragücü maçı hazırlıklarını sürdürdü. 2023 yılı A Milli Futbol Takımı için başarılı geçti. Trabzonspor'da Elneny ile ilk temas. EMS Yapı Sivasspor'dan ayrılan Servet Çetin futbolcularla vedalaştı. Fit yeni yıl kurabiyesi. Gingerbread tarifi, parti konfetisi, paketlenmiş hediye. Televizyon A Spor canlı yayın. Beşiktaş Kasımpaşa maçının taktik çalışmasını yaptı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten yeni yıl mesajı. Transfer haberi Galatasaray'dan Arjantinli eldivene kanca. Van Musso için flash hamle. Anadolu Efes Ante Zizic ile yollarını ayırdı. Harry Kewell Yokohama F. Marinos'un teknik direktörü oldu. Golden State Warriors Dallas Mavericks 122-132 maç sonucu. Özet. İşte NBA'de tüm sonuçlar. Fenerbahçe Szymanski'nin bonservisini belirledi. Transfer olursa tarihe geçecek transfer haberi, Beşiktaş'tan ayrılan Eric Bailly'nin yeni takımı.
Belli oldu. Transferde beklenmedik gelişme. Galatasaray'a rakip çıktı. Savic Fenerbahçe'ye transfer olacak mı? İşte Atletico Madrid'in kararı. Galatasaray-Fenerbahçe Süper Kupa maçının oynanacağı tarih. İki alternatif var. Galatasaray transfer haberi. Mauro Icardi Ocak'ta yolcu. Yeni adresini duyurdular. Dolar fiyatları canlı, 1 dolar kaç TL? Canlı döviz kuru takibi 31 Aralık 2023 transfer haberleri. Beşiktaş'ta sürpriz ayrılık. Bailly'nin ardından, Galatasaray haberleri. Kerem Aktürkoğlu ameliyat oldu. Transfer haberi. Galatasaray yılın bombasını patlatıyor. Eski Fenerbahçeli, TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi. Gereken açıklamaları yaptık zaten. Transfer haberleri. Fenerbahçe'ye sürpriz kanat. Temasa geçildi. Anadolu Efes 85 ila 78 Darüşşafaka Lassa, maç sonucu çarpışma çilgin sayısal loto çekildi. 30 Aralık Cumartesi 2023 sayısal loto sonuçları. Çılgın sayısal loto sorgulama ekranı. Fenerbahçe kafilesi Suudi Arabistan'dan İstanbul'a döndü. Galatasaray kafilesi Suudi Arabistan'dan İstanbul'a döndü. Fenerbahçe'den şaşırtan transfer. Stoper ve orta saha derken. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.